Arkadaşlar merhaba. Evet, dersimize geldiniz, hoş geldiniz. Bu dersimizde ise bilinmeyen sayısı birden fazla olursa değişkenleri nasıl atayacağız, soruları nasıl çözeceğiz? Bununla ilgili örnek sorular çözmeye çalışacağız. Şimdi gelin hemen başlayalım. Bu defa bilinmeyen sayısı arkadaşlar birden fazla olabilir. Her zaman bir değişken vermek zorunda kalamıyoruz. Çünkü bazen soru bize direkt olarak iki değişkeni verebilir. Yani değişken sayısını evet biz minimum tutacağız ama bazı durumlarda, bazı sorularda iki ya da daha fazla değişken olacaktır. Bu durumda bazı kavramları gelin birlikte yazalım. İki sayının toplamı, sayılarımız x ve y olursa, bakın burada yazdım, bir daha yazabiliriz. X artı y diye. İki sayının farkını ise x eksi y diye yazıyoruz. Çarpımları zaten bildiğiniz gibi x çarpı y, oranları x bölü y. İki sayının kareleri farkı. Evet, bakın x kare eksi y kare. Neydi? Bakın birinci eksi ikinci, kuvvete bakmadan konuşuyorum. Birinci artı ikinci diye biz iki kare farkını açıyoruz. İki sayının farkının karesi, iki sayının karelerinin toplamı, iki sayının toplamının üç eksiğinin karesi, yine iki sayıdan birinin dört fazlasının diğerinin üç katına oranı. Bunun gibi <clears throat> verilen cebirsel cümleleri denklem haline getirmeye çalışacağız. Gelin bunu sorular üzerinde yazmaya çalışalım. Evet, kareleri farklı olan, e, kareleri farkı özür, A ve B. Arkadaşlar kareleri farkı altı verilmiş. Bu sayıların her birinden iki çıkarılırsa yeni kareler farkı on sekiz oluyor. Şimdi öncelikle A kare eksi B kareden bahsetmiş. Kareleri farkı altıymış. Arkadaşlar bunun az önce açılımını göstermiştim. A eksi B ile A artı B'yi çarptığınızda altı olacak. Şimdi A'dan ve B'den bakın iki çıkarttığınızda iki sayının farkı değişmez. Yani burası sabittir. Ama A'dan iki çıkarsak, B'den iki çıkarsak arkadaşlar bu toplamdan dört çıkartmış oluruz.
Ve bu defa kareler farkı on altı yapar. Dikkat ederseniz A artı B var. A artı B eksi dört olayı var. Bakın bunlar sabit. Yani dolayısıyla aşağısı yukarının üç katı. Ne demek? Artık şöyle yazabilirim. A artı B eksi dört üç tane A artı B'ye eşit. A artı B'lerden bir tanesini buraya alırsak arkadaşlar iki tane A artı B kalacaktır. Her tarafı ikiye böldüğümüzde A artı B'yi bu şekilde bulmuş olacağız. Evet. Bir defter ve bir kalemin fiyatı. Arkadaşlar deftere D, kaleme K diyelim. Bakın burası beş lira. üç defter iki kalem. Hemen yazıyoruz. üç D artı iki K. Dikkat ederseniz iki değişken vermek zorundayız. on dört lira. Bunu da söyledik. Bir defterin fiyatı, yani kalemleri yok etmek için dikkat ederseniz üstteki denklemi biz eksi iki ile çarparsak kalemleri toplayıp gittiğini göreceğiz. Yani yukarıdaki denklemi eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki D, eksi iki K ve eksi on. Şimdi taraf tarafa topladığınızı düşünürseniz bunlar gidecektir. Burada bir D kalacak ve bu şekilde yazmış olacağız. Şimdi biraz daha üst düzey sorularla devam edelim. Evet, bir sınıfta matematik sınavında aldığı puan iki, üç ve dört olan öğrenciler var. Ve sekiz kişilik bir öğrenci grubu var elimizde. Grupta bu üç puandan her birini en az alan bir öğrenci var arkadaşlar. Ve grubun puan ortalaması da yirmi beş bölü sekiz. Şimdi puan ortalamasını nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Ortalama neydi? Puanların toplamı bölü kişi sayısı. Kişi sayısı sekiz. Demek ki puanların toplamı yirmi beş. Bunu unutmuyoruz. Yani toplam puanın yirmi beş olduğunu gördük. Şimdi şöyle söyleyelim. Sınıfta iki alanlar var. Bakın üç alanlar var ve dört alanlar var. A tane öğrenci, A tane öğrenci iki alsın. B tane öğrenci üç alsın ve C tane öğrenci de dört alsın. Zaten bu öğrenciler bu puanlardan her biri en az bir öğrenciye verilmiş arkadaşlar. Şimdi öğrenci sayısı var elimizde kaç? sekiz. Bunlar öğrenci sayısı. Öğrenci sayısı. A tanesi iki almış, B tanesi üç, C tanesi dört. Yani öğrencilerimizin zaten toplamının bakın biz sekiz olduğunu biliyoruz.
Şimdi A tane öğrenci iki puan alırsa buradan toplam iki A puan gelir. Burada üç B, burada da dört C puan gelir. Örnek veriyorum. Mesela üç tane öğrenci üç almışsa toplam üç kere üç dokuz puan yapar. Biz toplam puanın yirmi beş olduğunu bulmuştuk. Yani aşağı yazıyorum iki A artı üç B artı dört C'nin yirmi beş olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar A'ları yok etmek için, çünkü bizden üç puanı alan, yani üç puanı alan en çok kaç öğrenci var? Yani B isteniyor. Gelin A'yı buradan yok edelim. Burayı eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki ile çarpıp altına yazıyorum. Bakın eksi iki A, eksi iki B, eksi iki C eşittir eksi on altı. Şimdi topladığımda A'lar gidecektir ve burada bir tane B ve aynı şekilde iki tane de C'nin toplamının dokuz olduğunu söylüyoruz. Bu durumda C'ye en fazla dört yazabiliriz arkadaşlar. Amacımız, pardon. Evet, bir müşteri aldığı tişört için kasiyere bir miktar para vermiş. Kasiyer ise tişört fiyatındaki T L ve kuruş bölümlerini karıştırmış. Örneğin tişört on altı virgül sıfır beş lira ise kasiyer fiyatı beş on altı lira olarak görmüş ve müşteriye sonuçta para üstünü arkadaşlar bu şekilde vermiş. Her neyse, burada önemli olan olay şu arkadaşlar. Bakın, diyelim ki tişörtümüzün fiyatı yirmi lira. Siz bunu kasiyere götürdünüz. Bakın kasiyer şunu okuyacak. Siz ne kadar verdiniz kasiyere? Siz de yirmi beş lira verdiniz. Sizin kasiyere verdiğiniz gerçek ücret, bakın gerçek ücret artı gerçek para üstü toplamı yirmi beş olmalı. Çünkü siz yirmi beş vereceksiniz. Geriye beş lira alacaksınız. Gerçek bu. Bakın gerçek ücreti yirmi lira, gerçek para üstü beş lira, toplamı yirmi beş lira. Şimdi kasiyer diyelim ki atın kafadan bir şey. Kasiyer on iki lira olarak okumuş. O zaman kasiyer yalancı bir ücret görmüş diyelim ve yalancı bir para üstü. Şimdi kasiyer yirmi lira değil on iki lira görürse size on üç lira para üstü verecektir. Yani yalancı ücreti on iki, yalancı para üstü on üç. Buranın yine yirmi beş olması gerekiyor. Sonuçta şunu söyleyebiliriz. Bakın gerçek ücret, yalancı ücret, gerçek para üstü ve yalancı para üstü. Arkadaşlar bu toplama baktığımız zaman maliyetin iki tane katını yapacaktır. Maliyetin iki katı yapacaktır. Yani verdiğimiz paranın iki katı. Şimdi olaya bakalım.
Şimdi tişörtün gerçek fiyatıyla kasiyerin gördüğü fiyatın toplamı. Bakın gerçek fiyatla kasiyerin gördüğü fiyatın toplamı burası elli beş nokta elli beş. Şimdi peki olaya bakalım. Parantez şurada kapanmış. Okey. Müşteriye dört nokta sekiz T L yerine, yani aslında gerçek para üstünün dört nokta sekiz olması gerekiyordu. Ama ne kadar vermiş? on dokuz nokta altmış beş vermiş. İşte arkadaşlar bunları topladığımız zaman seksen yaptığını göreceğiz ve bu da maliyetin iki katı olacak. Bu durumda maliyetin kırk lira olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet. Mehmet'in elinde yeterli sayıda bir lira, on lira ve yüz liralık banknotlar var arkadaşlar. iki yüz doksan dokuz T L tutarındaki bir ödemeyi bu banknotlardan her birini en az bir kez kullanmak şartıyla kaç şekilde yapabilir? Şimdi arkadaşlar yüz T L'lik banknotlarımız var. Bakın on liralık banknotlarımız var ve bir liralık banknotlarımız var. Şimdi Mehmet hepsinden en az bir tane kullandıktan sonra arkadaşlar bir liralardan zaten yeterli bir miktarda elimizde olduğu için önemli olan şunları hangi durumlarda farklı farklı aldığımızdır. Bu zaten hepsinde sabit olarak bir, bir, bir istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Yani yüz liradan bir tane kullanırsak bakın on liradan on dokuz tane kullanmamız gerekir. yüz doksan yapar. yüz ekledim. iki yüz doksan, dokuz tane de birlik verdik. Yani on dokuz durum söz konusudur. Yani on, bir tane yüzlük, onluklardan on dokuz tane, geri kalan buradan. Ya da yüz liralardan iki tane kullanırsak bakın iki yüz lira yapar. Amacımız iki yüz doksan olması için dokuz tane onluk yaptık. iki yüz doksan oldu. Gerisini de birliklerle tamamladık. Dikkat edersek on dokuz durum burada, dokuz durum da burada. Yani yirmi sekiz durum olduğunu görürüz. Birbirinden farklı üç pozitif tam sayının aritmetik ortalaması. Arkadaşlar aritmetik ortalama kısmına hemen giriyoruz. Bir daha diyorum, ortalama neydi? Verilerin toplamı bölü veri sayısı. Yani ortalamamızın kırk beş olduğunu söyledik. üç pozitif tam sayı. Arkadaşlar hemen bunlara da bakın değer ataması yapalım. üç tane sayı söylenmiş. O zaman ben bunları toplayıp üçe bölersem kırk beş olduğunu, yani bunların toplamının da yüz otuz beş olduğunu söyleyebilirim.
Bu sayılardan en küçüğü arkadaşlar A olsun. En küçük, tamam. Diğer ikisinin ortalamasından on beş eksiktir. Peki B ile C'nin ortalamasından on beş çıkartırsam ben en küçük olan A'yı buluyormuşum. Cümleye bir daha bakalım. Diğer ikisinin ortalaması, topladım ikiye böldüm. Bu ortalaması on beş eksiğini aldım. Bakın bana en küçüğünü verdi. Yani cümleyi olduğumuz gibi sadece denkleme çeviriyoruz. Bu durumda eksi on beş bu tarafa gider. A artı on beş olarak burayı görürüz. İki katını alırsak B artı C dediğimiz yer A artı on beşin iki katı, yani iki A artı otuzdur ve burada da bir tane A vardır. Eşittir yüz otuz beş. Arkadaşlar buradan A'yı çok rahat bir şekilde yazabilirsiniz. Evet, sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş A, B, C ve D sayılarının toplamı seksen ve en küçüğü de A. Şimdi arkadaşlar olaya şöyle bir bakalım. Diyelim ki burası sıfır, burası A, burası B, burası C, burası D. Bakın sayı doğrusu üzerinde işaretledim. A'yı en küçük seçtim. Peki şimdi ve bu dört tane sayının toplamının da seksen olduğunu biliyorum. Bakın ilk denklemi kurdum. Dördünün toplamı hemen yazalım. seksen. Şimdi bize ne verilmiş bir bakalım. B C D sayılarının her birinin A sayısına olan uzaklıkları toplamı arkadaşlar yirmi verilmiş. Yani B'nin A'ya uzaklığı, C'nin A'ya uzaklığı, D'nin A'ya uzaklığı şeklinde. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bakın. Diyelim ki bir tane elimizde iki var. Arkadaşlar şurada da yedi var. Biz bu yediyi nasıl yazarız? Bakın iki artı aradaki fark. Yani uzaklık. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi A eşittir A. A'nın A'ya uzaklığı A. B'nin A'ya uzaklığı ne arkadaşlar? Bakın A zaten var. Bunu alıyoruz. Bir de B'nin A'ya uzaklığına B bir diyorum. Şimdi C sayısını nasıl yazıyorum? A artı C'nin A'ya uzaklığı. D sayısını nasıl yazıyorum? D artı D'nin A'ya uzaklığı. Pardon, A artı D'nin A'ya uzaklığı. Bu da D bir olsun. Gelin bunları taraf tarafa toplayalım. A eşittir A'yı niye yazdım? A, B, C, D toplamını bildiğim için yazdım arkadaşlar. Ve buranın seksen olduğunu görüyoruz. A, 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 dört tane A var. Ayrıca B'nin, C'nin ve D'nin A'ya olan uzaklıkları toplamı da yirmi olarak zaten bize verilmiş şurası. yirmiyi bu tarafa attığımızda altmışın dört A'ya, A'nın da on beşe eşit olduğunu göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde de yine sayı problemleriyle ilgili denklem kurma ve denklemleri ve soruyu analiz etmeyle devam ettik. Bir sonraki dersimizde yine adım adım problemler serimizle devam edeceğiz. Videolarımızı beğenin ve abone olmayı da unutmayın. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.